Osmangazi Belediyesi'nin Maç Kaç Kaç medya buluşmasında spor gazeteciliğinin tanınan isimleri Mehmet Ali Ekmekçi ve Cevdet Altınel geçmişten bugüne spor haberciliğini masaya yatırdı. Gençlik ve Girişimcilik Merkezi'nde düzenlenen keyifli söyleşide Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi gazetecilik öğrencileri usta kalemlerden ilham aldı. Bursaspor'un hikayesi, alternatif sporlar, sosyal medya devrimi ve tarafsızlık ilkesi tartışıldı.
Gazetecilik organizasyondan bağımsız olarak bambaşka bir yere evrildi diyebiliriz. Neden? Çok spesifik bir alan, kendi içerisinde dengeleri var, kendi içerisinde kuralları var ve herkesi çok kolaylıkla içine kabul etmeyen de bir sistematiği var aslında.
Bizim zamanımızda evet, medyaya olan ilgi çok daha fazlaydı. İtibarı medyanın gücü de çok fazlaydı. İtibarı fazlaydı. Sizin işiniz niye zor? Şu an herkesin elinde bir makine, telefon, herkes muhabir, herkes kameraman. Şu anda açıp şu anda her şeyi paylaşabilirsiniz. Ama önceden bu imkanlar yoktu. Bu işin hazzı çok başka. Ya başka mesleklerde nerede? Doktorlukta belki. Çünkü hayat kurtarıyorsunuz. Ama şu medya gücü, şurada oturmak, buradan işte program sunmak, insanlara ulaşmanın hazzı hiçbir şeyle ölçülecek, parayla ölçülecek bir şey değil.